Abi adamların hepsi yasalı, yaşa yapıyor. Yeter artık, adam akıllı oynayalım ya. PvP lazım kardeşim. Beleşe alıyorlar şimdi. Zaten GCS hiç olmuyor. Zaten GCS'de Butterfly yapan da ne bileyim yani. Pingi çıktı, pingi çıktı, pingi çıktı. Hayır hayır, pingi çıktı. Abi. Abim. Güzel abi. Yakabiliyor muyum seni abi? Ya, senin ben. Evet, bugün eski mouse'umla oynayacağım. Bu mouse'u hatırlayanlar yüksek ihtimal çok old olmalı kanalı. Çok önceden beri takip edenler bu mouse'u bilir. Benim Töz GXT diye bir yerde hani 1000'den 40 liraya aldım. Böyle çakmanın da çakması bir mouse arkadaşlar. Bu mouse'u 40 liraya almışım o zamanlar, kaç sene kaç hatırlamıyorum. 2018-2019 arasıydı. Ama bu mouse yani artık her yere gitmişti. Bunu temizledim falan, her şeyini yaptım. Tek orta kliği çalışmıyor. Bir de klik yeri hafiften hissiyatsız gibi. Bugün bu mouse'la Arena PvP oynamaya çalışacağız. Tabi burada bebek de var. Bir gösterelim şöyle bebeği. Burada benim modlar falan var. Bebek burada duruyor zaten. Bebekte bir sıkıntı yok. Bugün bu mouse oynamaya çalışacağız. O zaman hadi başlayalım. Şimdi kameraya dokunursam şey olacak. Şöyle yapayım. <laughs> Evet, mükemmel montaj diye buna derler bebeğim. Neyse, şu anda girdik. Abi Arena PvP'ye girdim bu sefer. Zaten klasik oldu artık. Şu şekilde açayım. <laughs> Orada arkadaşlar VIP var artık. Gel öldür. Bakın video. Salma. Hadi bakalım. Abi bu mouse'la nasıl oynamışım ben? Bu ne, bu nasıl bir şey ya? Bakalım şimdi göreceğiz. Ama şöyle bir... Lan. Zaten eğim alamıyorum. Sal beni. Hazırlık. Bak. Bekle. Abi şu hassasiyeti bir tık kısacağım. Yani yeter gibi. Neyse go. Yeah boy. Abi jitter yapıyorum ama hiç sesim gelmiyor. GTS yapsam şöyle olur. <laughs> Hadi GTS öyle. Ne oldu lan? Neyse abi. Hemen şöyle bir başlayalım. <laughs> Aynı adamla denk geldik. Bu arada bugün hastayım arkadaşlar, gripim. Anlayın beni <laughs> falan diyormuşum. İşte şey var ya, bir çocuklar neden kanalıma abone olmuyorsunuz? Hayır hayır hayır. Salma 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 salma. Salma.
Hayır. Hayır. Hayır, gözlerimin önünde gidemezsin. Hayır. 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 Oğlum ya, adam acılar içinde öldü. Salma. Abi bir de en nefret ettiğim map geldi ya. Yeter. Abi adam akıllı vs atamayacak mıyız ya? Gel lan buraya. Lan. Lan sal beni. Ha, okey. Zaten bununla oynamak çok zor. Abi resmen tıklaya bak. <laughs> Abi yeter ama hani. Bir de yine o boktan map geldi abi. Bu map'i yapan sonoyuncu map designer kardeşimize sesleniyorum. Bir tık daha düzgün map'ler yapın yani. Seni tamam ama. Kanka multiyi yiyeceksin ama. Şöyle bir seni. Aga be. Adam saldı. Yeter artık. Ha tamam. Bakalım sen kimsin aga. Yüksekle bu videonun editini yaparken ben gebereceğim burada ama. Abi. Oğlum bu mouse'la nasıl oynamışım ben ya. Adam bir şey çiziyor yüksek ihtimal ama. Kalp. Oş, ne oldu? Hayır hayır hayır. Hayır, çık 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 sen. <laughs> Evet. Valla. Biraz önceki elden sonra tekrar yanlış kaynadan oluşu bu sefer çıktı. Direkt gördüğü gibi. Abi şöyle yapsam. As yazdı adam. Caps açık kalmış. Ya da sinirli. Kardeşim bak. Gel. Lan! Lan yanıyorum ha. Şu pu tipiniz falan diye bir gelsem şöyle. Lan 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 lan. Lan. Öl artık. Bu mouse'a bana işkence mi ettireceksin? Gel lan buraya.
<sighs> Sonunda öldü be. Sonunda öldü be. Hadi bakalım. Şimdi sen kimsin kanka? Bakalım bir. Bir de sonda bir benim GGS oynayayım da bir yani görün yani mouse'un kralını. Tabii ki de makro değil. Bir dakika. Bak. Ah, 70 saat sonra. Go. Bak yok. Team'im yok artık. Yeter ya. Abi adamların hepsi yasalı, ya şey yapıyor. Yeter artık, adam akıllı oynayalım ya. PvP lazım kardeşim. Beleşe alıyorlar şimdi. Oğlum Butterfly bok gibi ya. Sadece altına blok koyarken Butterfly bok yarıyor. O da mouse zaten olmuyor. Zaten GCS'de hiç olmuyor. Zaten GCS'de Butterfly yapan da ne bileyim yani. Pingi çıktı, pingi çıktı, pingi çıktı. Bir anda hayatım kararacak. Bir anda hayatım kararacak. Hayır, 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 hayır. Pingi çıktı. Abi, abim. Güzel abim. Yakabiliyor muyum seni abi? Ya, abi o nasıl bir ping ya? Öyle bir ping daha dünya tarihinde görülmemiş. Abi şimdi biz bu mouse'un artılarından bahsedecek olursak mouse'un her şeyi bok gibi. Hani eksisi artısı ikisi de bok gibi yani gerçekten çok kötü. Ama sıfırını alacak varsa ne sıfırı belki sizi bir <coughs> 30 saniye götür. Sonra her yeri ayrı dökülmeye başlar. <coughs> Ya ben öksürüyorum lan. <coughs> Hasta olduğum için olabilir. Arkadaşlar birazcık şey olun ya. Senin ben atacağın olta spamı var ya. Gel. Gel. Hayır, yenilmeyeceğim. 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 Şşş, sakin beyler. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Abi yani bu mouse'un eksisi artısı yok ama <coughs> hassasiyet ayarını öksüreceğim. Abi bu mouse'un artıları şöyle. Yani şöyle diyeyim, en azından jitter click falan yaparken sesimiz çok güzel. Ele oturaklığı güzel. Butterfly, yani butterfly yapan varsa uygun. Ben hassasiyetimi %28'e falan aldım. Bundaki tam hassasiyet yok. Normalde ben GCS'i %30'da normal uygulamadan da 1000 DPI'de kullanıyorum ama bu farklı. Bunda farklı kullanıyorum. Bu arada kanka sen öldün. Bunda bir tık daha hassasiyet fazla abi. Onun için böyle yaptım. Ama şöyle diyeyim abi. 2-3 hassasiyet ayarı yapıp tutuş pozisyonunda yakalarsanız en azından hani o el çok lazımdı. İşinize yarayacaktı. Direkt alabilirsiniz. Bu arada kanka sen beni o makro ile alamazsın. Gel.
Kanka o açacağım makroyu var ya, yok ettim şimdi, gel. Hadi bakayım. Yani abi baştan da dediğim gibi yani buna 2-3 tane böyle hassasiyet ayarı yapıp direkt kullanabiliyorsunuz ama şöyle diyeyim, mouse çok kötü, evet. 40 liralık bir mouse şu an 40 liralık mouse, 40 liraya Draclick mouse'u bile alabiliyorsunuz. Yani öyle diyeyim. Jitter click nasıl yapılır isimli de bir video çekmeyi düşünüyorum. Hani nasıl ben jitter yapıyorum, benim tekniklerimle nasıl ayar tutturuyorum falan diye paylaşabilirim. Orada kanka sen gel bakayım. Şşş. Lan lan oldum Mevlana. <laughs> Evet abi. Yendim partner falan da koyuyorum, görüyorsunuz. Ama şu an şu güzel kardeşimiz, ismini de bakayım abi şöyle GHS'ı. Neymiş? Bu bit bilmem ne falan diye abi. Ben bu adamı GHS olsa var ya, of, dokunsun 100 lira. GHS'e dokunsun bana 100 lira. Orada kesinlikle sen makrosun aga. O gelişinden bile belli. Bir de jitter yaparken hiç elini ağrımıyor mu diyorsunuz? Aga yani nasıl jitter click yaparken asıl sizin nasıl eliniz ağrıyor? Ben onu anlamıyorum aga. Ben bu sporu kaç 6. yılına girdi artık, bu sporu 6 yıldır yapıyorum aga. Hiç bir kez elimin ağrıdığını görmedim ya. Bu arada oha oğlum, aimbot gibi nasıl tutturdum lan oradan. O nasıl bir şanstı lan? Yani abi şimdi GHS'den bahsetmeye gerek yok galiba yani. Şöyle bir kim montajlarımızı koyalım hemen. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone yok tamam. O çok klasik YouTuber çıkış outrosu oldu ama arkadaşlar sona koyacak bir söz bulamıyorum. GHS'in gücünü gördünüz, bileğin de gücünü gördünüz. Burada çakma cinavardan çakma cugulimiz var. <laughs> Cinavarın cugulisi ama galiba turuncuydu, bu pembe. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın, bay bay.